Şimdi son hadis-i şerifi de okuyayım arkadaşlar. Hatta Abdullah İbni Malik radıyallahu teala rivayet ediyor. Diyor ki Hindistan'a gittim diyor. Hindistan'da bir tane ağaç vardı diyor. Ağaç ceviz gibiydi diyor. Ceviz gibi diyor kabuk veriyordu. Kabuk veriyordu diyor. Kabuk veriyordu. En son kabuk verdiği zaman böyle şeylerin yapraklarının üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyormuş. Onun suyundan kime içirirlerse şifa buluyormuş. Yağmur yağmadığı zaman gidiyorlarmış. Onun dibinde dua ediyorlarmış. Yağmur yağıyormuş. Bütün feyizlerin, bütün füyüzatların, bütün rahmetin, bütün fetihlerin kapısı arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun anahtarı da ona salavattır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Unutmayalım arkadaşlar. Bütün hayırların kapısı, menbaı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun anahtarı da salavattır arkadaşlar. Allah-u Teala bizi ona komşu eylesin. Amin. Layık değiliz ama seviyoruz onu. Allah-u Teala şefaatlerine bizleri nail eylesin. Amin. Rebab kabilesinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Rimse radıyallahu teala rivayet ediyor. Ben diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktım oğlumla beraber. Herhalde daha o zaman Müslüman olmamıştım diyor. Onu görür görmez dedim ki bu hak peygamberdir. Direkt tabi oldum diyor. O kadar güzeldi ki, o kadar muhabbetliydi ki mucizesi olmasa bile ben onun peygamber olduğunu kabul ettim diyor. O esnada diyor üzerinde iki tane yeşil elbise vardı diyor. Ama diyor sakallarından böyle artık sakallar beyazlaşmamıştı ama diyor ağarmaya başlamıştı. Böyle hani beyazdan önce bir kızıl olur ya arkadaşlar. Biraz sarı böyle kızıl olur ya, artık kızıllaşmaya başlamıştı diyor. Allah-u Teala şefaatlerine bizleri nail etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şimdi arkadaşlar iman bahsini okuyorduk Sahih Buhari'de. Allah-u Teala nice kitaplar okumayı bize nasip müyesser eylesin. Size de dinlemeyi, dinleyip hayatımıza beraber tatbik etmeyi bize nasip müyesser eylesin. Arkadaşlar 40. hadis-i şerif. <clears throat> Haddesena Ebi Veki'un an A'meş'in an Şakik'in an Abdullah. Kâle Veki'un kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle İbn-i Numeyr'in semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Men mâte yüşrikü billahi şey'en dehalen nar. Kim Allah'a şirk koşmuş bir şekilde ölürse arkadaşlar o cehennemliktir diyor.
Ve men mâte lâ yüşrikü billahi şey'en dehalel cennet. Kim de Allah'a şirk koşmazsa varacağı yer cennettir arkadaşlar. Ne kadar günahkar olursa olsun, büyük günah, küçük günah fark etmez. Ne kadar günahkar olursa olsun, yani cehenneme bile gidecekse, cehennemlik bile olursa, adamın hiç ibadeti doğru düzgün olmasa, cehennemlik bile olsa yine cehenneme uğrayacak, günahları tertemiz yapılacak. Arkadaşlar cehennem temizlenme yeri. Temizlenme yeri. Türkiye'deki sular insanların günahlarını temizleyemez arkadaşlar. Karadeniz'i senin üzerinden döksünler, bir yalanı temizleyemez Karadeniz. Atlas Okyanusu temizleyemez. Hint Okyanusu temizleyemez. Seni beni temizleyemez arkadaşlar. Günahları sadece istiğfar temizler. İstiğfar çekmediysen onu cehennem temizler. Herkes ateşini buradan götürüyor. O yüzden en büyük günahları işleyenler bile arkadaşlar dinden çıkmamıştır. Şirk koşmadığı sürece, Allah-u Teala emir ve yasaklarını hafife almadığı sürece, dalga geçmediği sürece, helali haram, haramı helal yapmadığı sürece arkadaşlar herkesin cehennemden sonra varacağı yer cennettir. Dilerse Allah-u Teala cehenneme bile uğratmaz. Direkt cennetine koyar. Hesabım alallahu Teala. Hesap Allah-u Teala'ya kalmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar şirk, mesela bak bu Hristiyanlar şirk yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Hazreti İsa Aleyhisselam'a da Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a da ne diyorlar? İlah diyorlar onlar. Teslis inancı var. Ne diyorlar? Üçlüyorlar yani. Anladınız mı arkadaşlar? Allah'a ilah diyorlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'a ilah diyorlar. İftira. Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a yine iftira. Bu arkadaşlar bu itikat nedir? Şirk itikadıdır. Hristiyanlar şirk içerisindedir. Biz mesela öyle değiliz. Men yuti'ir rasule fekad atala. Bir peygambere tabi olursan Allah'a tabi olmuş olursun. Peygambere tabi olduğun sürece Allah-u Teala tabi olmuşsun. İnnellezine yubayi'uneke innemâ yubayi'un Allah. O sana tabi olanlar, sana beyat edenler Allah'a beyat etmiştir. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bizim inancımızda nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak Allah tarafından razı olmanın alametidir. Allah'ı sevdiğimizin alametidir. Allah'ın da bizi sevdiğinin alametidir arkadaşlar. Peygambere ne kadar benziyorsan Allah seni o kadar seviyor. Peygambere ne kadar benziyorsan genç kardeşim, peygambere ne kadar benziyorsan Allah seni o kadar seviyor. Peygamberden ne kadar uzaksan Allah'tan o kadar uzaksın. Çünkü peygamber nedir arkadaşlar? Bizim liderimiz, önderimiz. Bizi Allah'a götürecek. Elçimiz bizi Allah'a götürecek arkadaşlar. Ona tabiyeti tam olanlar, ittibası tam olanlar kurtulmuştur. Allah bizi tam ittiba olanlardan eylesin. Tam tabi olanlardan eylesin. Tam ona itaat edenlerden eylesin. Şimdi sağda solda hani bir grup var. Süleymaniye Vakfı, Akabe Vakfı, bilmem ne vakfı. Hani Kur'ancılar, mealciler daha doğrusu.
Yok hadis-i şerifler sonradan yazılmış. Vallahi billahi tallahi adamlar tefsir okuyorlar, manasını anlatıyorlar. Ama bak Allah'ın huzurunda, sizin huzurunda yemin ediyorum. Vallahi billahi tallahi. Onlar şu çocuklar kadar ilmi yok yani. Şu çocuklar kadar ilmi yok. O kadar ki cahiller. Bak tefsir şey yapıyorlar ha. Tefsir anlatıyorlar insanlara. Tefsiri kendi hevasına göre anlatıyorlar ya. Tefsiri kendi hevasına göre anlatıyorlar. Peygambersiz bir din imaj ediyorlar. Nasıl başladı bunların böyle hezeyanları? Ben anlatayım size. Arkadaşlar işin başı sosyal medya. 80 darbelerini çoğunuz hatırlıyorsunuz değil mi? 12 Eylül. Değil mi hocam? Hatırlıyorsunuz. Hatırlayanlar var. Hatırlıyorsun. Erdem abi hatırlıyorsun. Tamam. Osman abi yetişmiştir. Baba yetişmiştir. Hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar darbeyi yaptılar. Doğru mu? Darbeyi yaptılar. Medyaya nerede bir şaklaban varsa hoca diye çıkardılar. O şaklabanlar öyle bir din anlattılar ki bizim doğudaki seydalarımız, seyitlerimiz, Molla Burhanetler, Molla Şemsettinler, Molla Bedrettinler, ondan sonra Mahmut Efendi Hazretleri, Mahmut Sami Ramazanoğulları, Mehmet Zahid Kotkular, Ali Haydar Efendi vesaire vesaire bir sürü alimimiz vardı bizim. Bunlar çıktılar, kravatlı teröristler çıktılar, ceketli teröristler çıktılar, dediler ki sakız orucu bozmaz. Benim kardeşim oruç tutuyor ama ağzında sakız var. Sonra dediler sigara orucu bozmaz. Sigara da kullanmaya başladılar. Sonra dediler ki Kur'an-ı Kerim'deki namaz duadır. Namaz kılmasanız da olur dediler. Ondan sonra millet namaz kılmamaya başladı. Dua etsek yeterli. Adama diyor ki Mehmet Hoca ben tövbe ettim diyor. Ne yapıyor? Namaza başladım, başladım diyor. Sadece ikindi vakitleri dua ediyorum diyor. Adamın namaz kafası yani, adamın kafası bu yani. İlmi bu yani. Zekası bu yani. Ve bunlar atlarını oynattılar arkadaşlar. Sonradan gelen nesil bunların anlayışını din anlayışı zannetti. Bunlara tabi olmaya başladı. Adamların milyon takipçileri var. Milyon. Videoları milyon izlenmiş yani. Bu adam da diyor ki sana, sen de din anlatıyorsun. Benim hocam da din anlatıyor. Sözde hocası. O şaklaban din anlatıyor. Adam bu sefer ikilemde. Sana mı gelin bana mı gelin? Ona gittiği zaman nefsi kabarıyor. Güzel yani. Boş işler. Yatma kalkma yok. İbadet telaşı yok. Dert yok, tasa yok. Ama benim tarafına geldiğin zaman imtihan var. Değil mi? Çocuk imtihanı var. Anne imtihanı var. Baba imtihanı var. Eş imtihanı var. Namaz kılacaksın. Sabah erken kalkacaksın. Doğru mu? Kur'an-ı Kerim öğreneceksin. Medreseye gideceksin. Sohbetlere geleceksin. Dert var. Adam benim tarafı kabul etmiyor. O tarafı kabul ediyor. Niye? Kolaycılığı getirdiler. Kolaycılıkla konfor geldi. Konfor gelince ümmeti Muhammed dağıldı gitti.
Ne zaman cihat terk edildi arkadaşlar? Bu cihat dediğimiz sadece kılıç değil ha. Dil cihadı, kalem cihadı, kalp cihadı, beden cihadı, ne zaman akıl cihadı, ne zaman terk edildi, konfora düşkünlük başladı. O zaman ne oldu biliyor musun? Ortalığa o zibidiler hakim oldu. İstediği zaman ne yaptılar? Darbe yaptılar. İstediği zaman medreseleri kapatıyorlar. İstediği zaman camileri kapatıyorlar. İstediği zaman başörtüsünü yasakladılar. Ne yaptılar? Kırk ağacın kapısından başörtülü bacımız içeri giremedi. Ama başörtülümüzün bacısını asker aldılar. Niye alıyorsun? Aldılar değil mi? Ne kadar mantıksız, ne kadar arkadaşlar eğitimsiz bir ülke olduk yani. Niye? Hep o zibidilerin yüzünden. Allah onları kahru perişan eylesin ya. Bugün biz niye dilimizi bilmiyoruz arkadaşlar? Bırakmıyorlar arkadaşlar, bırakmıyorlar. Yapışmışlar. Bizi mecbur etmişler bir kredi kartına. Bizi mecbur etmişler makam, riyasete. Bizi mecbur etmişler görüntüye, lükse, başkasına bir şey göstermeye. Mecbur etmişler. Anladınız mı? Bizi yanlış anlamayın arkadaşlar. Çok af buyurun. El alem putuna bizi secde ettirmişler. Ya. El alem putuna. Allah muhafaza eylesin. Amin. Adam düğün yapacak. Diyor ki camide yapayım. Hemen oradan böyle affedersin ilk akrabalara. Senin neyine cami diyor. Senin neyine konferans salonu diyor. Git diyor. Şeyde diyor şuraya 3-5 para ver diyor. Nikah yap diyor. Mum dibine ışık vermiyor arkadaşlar. İlk darbeyi yakınından yiyorsun ya. Böyle bir şey var mı? Nasıl biz yol yürüyeceğiz ya? Yan yana yürümeyi bilmiyor ümmeti Muhammed. Yan yana yürüyemiyoruz. Ya bir adım önden gidiyoruz ya bir adım geriden gidiyoruz. Bir beceremedik arkadaşlar yan yana yürümeyi. Biz beceremedik yani bunu. Ya Rabbi sen becerttir ya Rabbi. Biz şimdi kendi içimize kavgalı olduğumuz zaman arkadaşlar başkasına nasıl kafa tutabiliriz ya? Ya başkasına nasıl kafa tutabiliriz? 10 tane köpek olsun, 2 kişi oldun 10 tane köpek sizden kaçar. Ama biri kaçsın gitsin 10 tane köpek sana saldırıyor ya. Bu nedir biliyor musun? Doğanın kanunudur. Doğanın kanunudur yani. Sen yalnızsan ezilirsin. Ama biz bakıyoruz ki ilk baş bizim akrabalarımız bizi yer. Sevdiğimiz insanlar, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, canımız, ciğerlerimiz bizi yarım bırakıyor. Ya şu kelimeye çok dikkat edelim. Bu kelimeyi her gün zihnimize canlandıralım. İnsan sevdiğini tutar, kullandığını terk eder. İnsan sevdiğini tutar, kullandığını terk eder. Eğer ki insanlar seni terk ediyorsa insanlar seni kullanmak istiyor kardeşim. Biz hep kullanıldığımız için, yanlış anlamayın yani başta ben, hep kullanıldığımız için ne oluyor biliyor musun? Bir dikiş tutturamıyoruz yani. Kimseyle yan yana yürüyemiyoruz yani. Omuz omuza veremiyoruz. Bak bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şimdi bak diyelim ki bu Bu kardeşimiz market açmış değil mi? Bu kardeşimiz market açmış. Market açmış. Kardeşim A101'e, Şok'a, BİM'e gitme ya. Onu sen büyüt, destekle ya. Sen Şok'a, BİM'e, A101'e veresiye veremiyorsun, veremiyorsun, veresiye para veremiyorsun. Borç alabiliyor musun onlardan? Alabiliyor muyuz? Yok. Tam ben onlara şey manasında takip etmiyorum ama kardeşim esnafına sahip çıkacaksın. Kurumsala döndüğü zaman kimse kimsenin halinden anlamıyor, empati kuramıyor. Kimse kimsenin derdiyle dertlenmiyor. Bu arkadaşın mağaza mı açtı? Git kardeşim mağazadan elbiseni ondan al ya. Bu arkadaşın bakkal mı açtı? Bu arkadaşın işte atıyorum mesela zirai ilaçlar mı satıyor? Git ondan al. Doğal içecekler mi satıyor? Ondan al. Doğal yiyecek, doğal ürünler mi satıyor? Git ondan al. Bu arkadaşın terzi mi açtı? Elbiseni ona diktir. Bu arkadaşın ayakkabı mı açtı? Git ondan al. Kardeşim birbirimizi tutalım, tutalım. Biz birbirimizi tutmadığımız için ne oluyor biliyor musunuz? Çok çabuk dağılıyoruz. Bir gömleği arkadaşlar alttan bir tane yanlış iliklerseniz üstte ne olur? Yakanın bir taraf yukarıda bir tarafı aşağıda olmaz mı? Ne olur? Düzen bozulur. Seni tutanı sen de tutacaksın. Seni tutmasa da sen tut ya. Mahallendeki esnafa sahip çık. Etrafındaki esnafa sahip çık. Arkadaşın esnafsa ona sahip çık. Arkadaşın tüccarsa önünü aç, sahip çık. Bilmediği şeyleri ona öğret. Ben mesela arkadaşlara söylüyorum bak Fatiha'sız diyorum. Ayetel Kürsüsüz dükkanı açmayın. Dükkanı açtın. Kapıdan içeri girdin. 7 tane Fatiha oku. Bak bereketi gör. Bunu söyleyeceksin kardeşim ama sen de besleyeceksin. Paranı oraya bilmem başkalarını zengin et, marka peşinde koşup da başkalarını zengin etme. Kardeşini zengin et. Kardeşini. Ya. Kardeşini zengin et ya. Bizim şimdi o kültür gitti. Kimse kimseyi tutmuyor. Ondan sonra kimse kimseyi tutmayınca ne oldu? Samanlık seyran oldu ya. Ya Rabbi sen bu üzerimizdeki kamburları at. Amin.